3 saatlik uykunun ardından uyandık şimdi. Bir şeyler yemeye çıkacağız. Biraz araştırdık. Hem güzel kahve içeceğimiz hem de güzel temiz yemek yiyebileceğimiz bir yer bulduk. Şimdi oraya gidiyoruz.
Çok acıktım.
Sen daha uyanamamış gibisin ama.
Yok yok, uyandım uyandım. Çok acıktım sadece.
Ne tatlı bir hamburger.
Müthiş bir hamburger.
Bir evde de çevir bize görelim. Lezzet duraklarımızdan ilkini bitirdik. Şimdi ikincisine doğru yola çıktık. Çünkü doymadı, doymadı, doymadım, doyamadım.
Doymadım. Doymadım, doyamadım sevmelere. Yani çok güzeldi ama çok küçüktü. Ne yapayım?
Küçüktü evet.
Küçüktü.
Buranın yani böyle büyük caddesi yok, hep ufak. Onu görmüş olduk bu arada. Ve her yer motosiklet kaynıyor. Ama trafik çok yok. O güzel. Kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik.
Evet.
Şimdi artık bugünü evet yavaştan sonlandıracağız.
Otele geçip.
Taksi çağırma servisi var. Bir uygulama. Bütün Endonezya'da geçen. Ondan indirdik. Hiç taksi problemi yaşamıyoruz. Bayağı güzel. Hayatımızı kolaylaştırdı bu da. Bunu çok ucuz.
Ve çok ucuz. Çok inanılmaz ucuz. 5 kilometrelik mesafeyi 1 dolara falan gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Güzel kafemizden ayrılıyoruz şimdi. İlk defa yağmura yakalandık. 3 gündür yağmur yağacak diye gösteriyordu. Yağmamıştı ama şimdi yağıyor. Şimdi bavullarımızı alacağız ve havaalanına gideceğiz.
Havaalanına gidiyoruz.
Yeni bir macera bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. Sonunda 2 saatlik rötarın ardından uçağa bindik. Şimdi Surabaya'ya gideceğiz. Ve Surabaya'ya gidip biraz daha yol yapacağız ama değecek sonunda.
Kesinlikle değecek.
Çok değecek. Evet, çok heyecanlıyız. Yani şu an gözlerimizden pek okunmuyor belki heyecanımız ama biraz yorgunuz. Ama bunu hemen atacağız. Ve sabaha karşı göreceğimiz şey bizi kesin zaten ayıltacak. O yüzden güzel olacak. Aynen, orada görüşürüz.
Herkese günaydın. Saat sabah 3 en son, hatta 3:03 geçiyor. Sevdiğiniz sizi düşünüyor olabilir. Şimdi en son uçağa bindik. Surabaya'ya geldik. Surabaya'ya geldikten sonra 3 saatlik yol yaptık. Ve Bromo Dağları'nın eteklerine geldik. Niye Bromo'ya geldik diyecek olursanız Endonezya'nın aktif volkanlarından birini görmeye geldik. Heyecanlı bir gün doğumu ve heyecanlı bir tırmanış bizi bekliyor. Endonezya'da bu arada 150 tane dağ var, böyle volkanik dağ. Ama bunlardan Aynen öyle.
Bunların 70'i mi aktifte? Sorduğun sorularda vardı.
Yarısı. Evet. Yarısı kadarı aktif. Onlardan biri işte Bromo Dağı'da. Zorlu yollardan, gecenin köründe, sabahın erken saatlerinde gidiyorlardı kahramanlarımız. Şu anda gün aydınlanıyor Bromo Dağı'na karşı. Nasıl gözüküyor sence?
Gerçekten inanılmaz gözüküyor.
Evet. Sisler altında. Bu sabah harika bir manzaraya uyandık. Bromo Dağı'na karşı günü doğurduk. İnanılmaz gözüküyor. Birazdan şimdi ona doğru gideceğiz. 3 saattir sabahın doğuşunu buradan izledik. Çok çok güzeldi. Etrafta böyle. Şimdi kratere doğru gideceğiz. İnşallah yanmayız. Cayır cayır. Cayır cayır yanmaya gidiyoruz. Filmde gibi hissediyorum. <laughs> Safari filminde gibi. Arkamdan müthiş bir manzarayla yolculuk yapıyoruz. 2600 metreymiş bu arada Bromo. Galiba arabayla bir yere gideceğiz. Oradan sonra yürüyeceğiz.
Volkanik. Bromo'dan döndük. Çok keyifliydi. Gerçekten kelimelerim kifayetsiz. Hem dışarıdan görmek, gün doğumunu görmek, hem içeriden lavların çıkardığı buharı görmek çok güzeldi. Şimdi biraz dinleneceğiz. Yeni maceralara başlayacağız. Yani birkaç saat sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese günaydın. Bu günaydın bu sefer tabii biraz daha farklı bir günaydın çünkü şu anda saat gece 12. Dinlendik ve bu saatte uyandık. Çünkü şimdi yine bir volkana gideceğiz ama bu sefer volkanın içindeki dünyanın en asidik gölü olan Krater Gölü'nü görmeye gidiyoruz. Adı Ijen. Çok heyecanlıyım. Başımıza neler gelecek göreceğiz hep beraber. 2 saatlik araba yolculuğunun ardından Ijen'e gideceğimiz kamp alanına geldik. Bayağı da bir yol tırmandık. Belli ki dağın büyük bir kısmını araba yoluyla geldik. Bundan sonra yürüyerek gideceğiz artık tur rehberimizle beraber. Bu arada sabah saat 2.30 şu anda. 3'te yola çıkacağız. Otelden de bize yemek verdiler, kahvaltı verdiler. Şimdi onu yapacağız. Ondan sonra yola çıkacağız. Çok heyecanlıyız. Mavi alevli gölü göreceğimiz için. Burası dünyanın en asidik gölüymüş.
Asidik gölü.
Evet, Krater Gölü. Ve geceleri de mavi alevli gözüküyormuş. Bakalım nasıl gözüküyor.
Aynen, o sülfürden dolayı.
Evet, sülfürden dolayı. 2000 kaç? 400 metrelerdeyiz.
Evet.
Mas, tur guide'ımız, tur rehberimiz bizi şimdi göle götürüyor.
Ay.
Gözümüze gözlükler taktık falan ama yine de o koku insanı çok rahatsız ediyordu. Gerçekten Zor bir deneyimdi.
Evet, hayatımda yaşadığım en zor deneyimlerden bir tanesiydi. Hatta en zoruydu.
Benim de öyle. Kesinlikle benim de öyle. En zoruydu. Ya her gün burada işte saatlerini geçiren, iki defa yukarı çıkıp sülfür taşıyıp aşağıya tekrar yukarı çıkan işçiler var. Allah kolaylık versin. Hiç kolay değilmiş, gördük. Hatta bir tanesi aralarında çalışanlardan biri bütün gününü 10 saat orada geçiriyormuş. Orada ufak bir kulübesi vardı içeride. Gölün yanında, sülfürün çıktığı yerde. İşte orada sağ olsun çok fazla sülfür dolduğu zaman rüzgardan bizi <laughs> misafir etti içeri. Gece gitmemizin sebebi bu arada geceliğin mavi lavları görmekti. Sülfürün çıktığı yerde böyle mavi bir alev oluyor. Asıl gece gitmemizin sebebi oydu. Yoksa gündüz de buraya gelinir ve direkt sadece gölü görebilirsiniz. Masmavi, çok güzel gözüküyor. Kraterin içinde konuşlanmış. Ama tabii önemli olan şey havanın açık olması ki daha böyle açık bir şekilde görebilelim. Şimdi aşağı iniyoruz. Bundan sonra yeni bir serüven ve yeni bir yolculuk başlayacak. <laughs> Bakalım kahramanlarımızı neler bekliyor. Bu da tur rehberimiz Mas, sağ olsun. Bize çok güzel rehberlik yaptı. Kesin bir rehberiniz olmalı burada. 75 kilo sülfür taşıyorlardı. Biz gördük zaten her iki yanında böyle sarı sülfürler taşıyorlardı. Gerçekten kozmetik ya da işte şampuan, bu tip ürünler hiç kolay yapılmıyor. Gerçekten çok zor şartlarda çıkarılıyor. İlaçlarda falan kullanılıyor bu sülfür. Dolayısıyla onlar vasıtasıyla, onlar sayesinde bu ürünler elimize geçiyor. Bali'ye sonunda geldik. Herkese selam.
Herkese selam.
Bali'ye, Kuzey Bali'ye biz Java Adası'nın güneyinden geldik. Feribotla geldik. Hızlı da sürdü. Çok yakındı zaten birbirlerine. Daha sonra da Kuzey Bali'den Güney Bali'ye bir yolculuk yaptık. Şimdi de artık etrafı keşfetmeye başlayacağız. Hatta taksimiz de geldi. Biraz etrafı gezelim.